Doğa yürüyüşüne geldim. Pazar günü eşimle birlikte 6 derecede yürüyelim dedik. Ya bunu bu hale getiren insan müsveddesi, yani Allah'a hesap vereceksin, haberin olsun. Benden söylemesi. Doğanın güzellikleri. Ellemiyoruz, zarar vermiyoruz.
Rüzgardan kopup taşınmış olabilir mi? Çünkü köklerinden beri yolunmuş.
Yani
O da olabilir. Yani insan yapısı olmayabilir de.
evet.
Domuz falan varsa belki koparıp atmıştır ama o daha çok parçalar diye düşünüyorum.
Yani yok, hayvan bence değil bu. İnsanla ilgili bir şey diye düşünüyorum. Hani bunu niye yapıyorsunuz ki? Beğenmiyorsan koparma, kalsın. Eşimle doğa yürüyüşü yapıyoruz. Mıcırlı yolda yürüyoruz.
Orman.
Ormanlık alan.
Devam ediyorum. Dün akşam yağan yağmurun suları ormandan aşağı derelere ulaşmaya çalışıyor.
Sağımız orman, solumuz orman. Böyle mıcırlı bir patika yoldan gidiyoruz. 1,5 şeritli bir yol. Hava ısındı gibi burada. Acaba aşağı indik diye.
Aşağıya indik ya biraz. Yukarısı soğuk.
Yukarısı maşallahtı yani. İnsanın ciğerini acıtıyordu o soğuk.
Yukarısı soğuk.
Ama şu an hava güzel.
Tango Alfa 2 Delta Delta Tango. Tango Bravo 2 Delta Delta Zulu.
Ormanın içindeyiz. Telsizimiz çekiyor. Herkese tavsiye ediyoruz. Amatör telsizcilik sınavına girin. Ehliyetinizi alın. Çok zor değil.
Şeyin adı ne acaba? Şu kırmızı olan.
Bir yaprak ama ne bilmiyoruz.
Çok güzel.
Bakarız ona
Yonca gibi ama kırmızı.
da. Değil.
Yonca değil ama.
Yok değil.
Evet, yaklaşık 4 oldu mu? 4 kilometredir yürüyoruz. Ve hani ormanın en içlerindeyiz artık. Hala bira şişeleri geliyor. Çok ilginç.
Bir güzellik paylaşalım sizinle. Çok güzeller. Doğa çok güzel. Gerçekten iyi ki İstanbul'dan Düzce'ye taşınmışım diyorum. Gerçekten doğa ile iç içe olmak.
Orada da Fethi Paşa Korusu var ama.
Orası doğal değil ki. Her yerine insan eli değmiş, insan ayağı dokunmuş durumda. Burası gibi değil ki.
Evet. Küçük bir su kaynağı. Su kaynağı gördüğümüz zaman anlıyoruz ki bu yakınlarda bir yerde dere gibi bir şey var. Yeraltı suyu oradan çıkıyor.
Hava gene serinlemeye başladı. Yukarı yukarı çıkıyoruz.
Bu da neyi gösteriyor? Ana kampımızdan, yani ilk geldiğimiz yerde aracımızı bıraktığımız yerden baya baya uzaklaştık.
Evet. Şimdi yolumuz sol ve sağ olarak ikiye ayrılıyor. Sol nispeten daha geniş.
Bu taraftan gidersek
Burası daha dar.
daha dar ve çamurlu. Bence buradan gidip ilk geldiğimiz yöne bir yay çizelim.
Evet.
Ama keşfetmemiz gereken daha çok fazla yer var burada. Mesela şu ara yolda bir patikamız daha var.
Şu ara yollar. Şöyle.
En güzel yanı yürüyüşün ciğerlerimiz temizleniyor. İçimiz temizleniyor. Ve insan bir şekilde doğayla bir iç içe olduğu zaman daha bir huzur seviyesi artıyor. Mesela şu sudan geçmek bile apayrı bir zevk.
Tango Alfa Hotel Yankee. Tango Bravo 2 Delta Delta Zulu.
Amatör telsizciler bugün pazar olduğu için biraz konuşuyorlar. Konuşmaları da iyi. Olası doğal afet, deprem gibi durumlarda haberleşmenin komple kesildiği yerde bir sivil halka birçok yardımları oluyor. İletişim konusunda, lojistik aktarım konusunda.
İyi ki varlar. Biz de yeni tanıştık onlarla. Yakında amatör telsizcilerle ilgili bir video çekmek istiyorum. Çok değişik bir dünya, apayrı bir dünya.
Bravo 2 Delta. Delta Zulu Tango Alfa 2 Delta Hotel Yankee.
Ama içlerinde çok güzel insanlar var. Onları da size tanıtmayı düşünüyorum.
Selamünaleyküm Hüseyin.
Ve keşke daha önce amatör telsizcilikle tanışsaydım diyorum.
Abi hayırlı günler. Ne var ne yok?
Çünkü doğa sporları yapıyorum ve telsiz olayı gerçekten hayat kurtarıyor.
Sesin gelmedi tekrar. İyiyim şükür, sen de iyisindir inşallah.
Bizden başka doğada gezenler de varmış, mantar gezisindelermiş.
<laughs> O mantarcıları öğreneceğim yerlerini. Ben de gideceğim oraya. <laughs> Benim gezdiğim yerlerde mantar yok.
Evet.
Geçen sene.
Karşı tepeden bir yay çizerek öbür tepeye, onun da peşine bir ikinci yay çizerek bu tarafa geldik. Şimdi yeniden zirveye doğru çıkıyoruz. Bugün iki tane zirve yapmış olacağız. Zirveye çıktığımız zaman yeniden bir video çekeriz size.
O zaman
Çünkü çok dik bir yürüyüşümüz olacak şu an. Ve nefeslerimiz kesilecek gibi gözüküyor. Çünkü biz uzun zamandır yürüyen insanlar değiliz. Yeniden yürümeye başladık. Allah yürüyüşümüzü daim kılsın.
amin.
Nefesimizi almasın bizden.
O zaman birazdan
Hepinizle tekrardan buluşmak üzere, güle güle diyorum.
görüşürüz.
Yukarıya çıktığımız zaman yeniden video çekeriz. Kendinize iyi bakın.
Doğanın güzelliklerini görmeye devam. Türünü bilen varsa yorumlara yazarsa sevinirim. Minik minik bebekler. Kardeşim bunu içiyor. İç yani. Sıkıntı yok. Da bunu niye buraya atıyorsun yahu? Al çöpünü defol git evine. Allah'ım yarabbim.
Kahve, su ve top kek istemekte ısrar edersen sana kahve ve su ve top kek veririm ben de. Ama gel ben sana nefes vereyim.
Bebeğim, mola verip kahve, su ve top kek istiyorum.
Bir daha soruyorum bak. Eğer kahve ve su ve top kek istersen sana kahve, su ve top kek vereceğim. Ama gel ben sana nefes vereyim.
İstemiyorum yavrum. Kahve, su ve top kek istiyorum.
Tekrar soruyorum ben.
Sorma yeter, kapatıyorum. Görüşürüz.